Birinde gelecek zammı biliyor musunuz?
Tüketiciler doğal süt ve süt ürünlerini tercih ediyor. Ancak doktorlar ve sütçüler tüketicileri bazı fırsatçıların bu ürünlere hile karıştırdığını belirterek uyarıyor.
Hileli süt demek normal elde edilen sütün değişik bir maddelerle muamele edilmesi, vasfını değiştirmesi. Tabii bu niye yapılıyor? Çok daha fazla verim elde etmek, çok daha fazla miktarda belki süt elde etmek. Bu amaçla soda, karbonat ve kabartma tozu çok sık kullanılan maddeler. Tabii bunların kullanılması belki lezzet olarak biz anlamıyoruz ama bir takım kişilerde belki bunlar olumsuzluklar yaratabilir. Mesela süte formalin katılmakta. Bu formalin aslında bir kimyasal madde. Kişilerde astım, nefes darlığı ve alerjik reaksiyonlar belki özel bazı kişilerde, alerjisi çok olan kişilerde ölüme bile yol açabilir. Melamin de yine kimyasal olarak bir takım böbreklerde olumsuzluklar yapabilir. Hidrojen peroksit de yine midede olumsuzluklar, gastrit, ishal, karın ağrısı, bağırsaklarda iltihaplar yapabilir. Tabii bunlar daha ziyade hani okuduğumuz literatürde Hindistan, Pakistan'da oluyor. Belki ülkemizde yok ama tabii özellikle Gıda ve Tarım Bakanlığı'nın gıda ve kalite kontrolünü zaten zaman zaman yaptığını biliyoruz. Dolayısıyla marka sütleri almak lazım. Çünkü bunlar bakanlık tarafından denetlendiği için bunların kötü olma ihtimalleri yok. Ama hani dışarıda merdiven altı dediğimiz ne olduğu bilinmeyen sütleri almamak lazım. Çünkü onlar bir takım kimyasallar içerdiği için olumsuz etkiler yapabilir. Ve özellikle çocuklar süte çok muhtaçlar. Onların büyüme gelişmesi için süt elzem bir gıda. Eğer bu sütte bu takım maddeler varsa çocuk sütteki kalsiyumu, yağı, proteini yeterince alamayacak ve büyüme ve gelişme geriliğine yol açacak. Bizim çocuklarımız, canımız bizim. Yetişkinlerde de içine katılan maddelerin bir takım olumsuz etkileri olabilir. Tabii herkeste olmuyor ama kimyasal yatkınlığı veya kimyasal maddelere yatkın olmayan insanlarda demin de bahsettiğim gibi karın ağrıları, ishal, bazen kanlı ishal, öksürük, astım, bazen ciltte kaşıntılar, dermatit dediğimiz cilt lezyonları olabiliyor.
Tabii beslenme değeri çok az. Sütü içmemizin sebebi sütteki kalsiyum, protein ve yağı almak. Eğer sütteki yağ, kalsiyum ve protein miktarı azalmışsa dolayısıyla biz kendimizi kandırmış oluyoruz veya kandırılmış oluyoruz. Dolayısıyla yeterince kalsiyum, süt ve protein, yağ almamış oluyoruz. Bu da tabii yanlış bir şey.
Süte su, tereyağına ise patates püresi karıştırıldığını söyleyen uzmanlar bu durumun çeşitli sağlık sorunlarını da beraberinde getirdiğini söylüyor.
Tereyağını daha fazla elde edebilmek için içine patates, gıda boyası, mısır özü yağı ve bir takım zeytinyağı içeren gıdalar kullanılmakta. Hatta bir takım hayvansal yağlar da kullanılmakta. Bu da tereyağının tabii kalitesini olumsuz etkilemektedir. Yoğurdun da maalesef bu konuda olumsuz etkilendiğini biliyoruz. Yoğurda da bazı kişiler tarafından nişasta, jelatin ve pektin adı verilen bir takım kimyasallar katılmakta. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar ev kadınları bunu çok iyi yapıyorlar. Süt alıp evde yoğurt yapmak çok mantıklı. Çünkü markette alınan yoğurtlardaki bir takım olumsuz gıdalar beslenmemizi olumsuz etkileyebilir. Yeterince yağ, kalsiyum almamış olabiliriz ve bir takım gıda rahatsızlıkları oluşturabilir.
Sütü direkt kaynattığınız zaman üstünde çıkan kaymağından zaten birçok şeyi ortaya çıkar. Sütün kaymağı bolsa, sütün kaymağı Varsa iyi olarak o süt iyi süttür. Hile katılmamış süttür. Yani bunu da güvenilir yerlerden almak her zaman için iyidir. Sokağınıza gelen sütçü de karışık süt olur, her türlü süt olabilir. Sonuçta seyyar olarak satıyor, kanuni de değil. Ama bilinen yerlerden, dükkanlardan, devamlı aldığınız yerden aldığınız zaman sorun yaşama riskiniz bayağı bir azalır. Tereyağında da bir sütün litresi ortalama 4,5-5 lira. 10 kilo sütten en az 1 kilo tereyağı çıkar. Bu ortalama 45 lira fiyat yapar. Bunun emeği de var, 50 lira, 55 lira yapar. 1 kilo tereyağının en az olması gereken fiyatı bize de gelene kadar üreticiden, imalatçıdan bize satıcıya gelene kadar olacak fiyat en az 55-60'tır. En az. Bunun altında yapılan bir ürün %90 hilelidir. Başka bir alternatifi olmaz.
3 kilo süt alacağım.
Ne kadar efendim?
3 kilo.
Tabii. Göçmen misin ablası? Benim hanım da Boşnak. Aynen, Muriçlerden. Sen kimlerdensin?
Benim anne adı Başlat, babası
Ben Basik. O kitle için sana salam. Bak abla yeter.